Artık her şey netlik kazandı. Aylık olarak sekiz yüz bir T L ila iki bin iki yüz yetmiş T L arasında maddi yardımlar gelecek. S G K kapsamında yapılacak bazı ödemeler için artık geride dönük olarak ödeme ihtimalleri yer alıyor. Daha önceki süreçler içerisinde hakkı olduğu halde ödeme alamayan vatandaşlar müracaat süreci içerisinde beş sene geçmediği sürede müracaat işlemlerinde bulunabilecek. S G K bu ödemelerden bir tanesi olarak da unutulan yardımların başında olan sekiz yüz bir T L değerindeki cenaze yardımları olduğunu dile getirdi. Bir yandan da S G K tarafından yayına alınan genelgelere göre vatandaşlar için isimlere aylık olarak iki bin iki yüz yetmiş T L kıymetinde ödeme verilecek. Genelgede yer alan bireylerin müracaat için yazılı bir şekilde kimlikleri ile evraklarının olması yeterli olacak. S G K il ve ilçe müdürlüklerine vatandaşlar bizzat giderek başvurularını anlık olarak yapabileceklerdir. S G K kapsamında ödenmeye devam eden cenaze yardım paraları, sigortalı bir şekilde çalışa ya da çalışmaya devam eden vatandaşların vefat etme durumlarında ödemeler yapılır. S G K tarafından yapılan ödemeler ise her sigortalı için verilmiyor. Bu anlarda bazı şartların yerine getirilmesi gerekir. Cenaze yardımı alacak kişilerin sigortalı olması durumunda, iş kazaları ya da meslek hastalıkları karşılığında vefat etmesi durumunda, emekli olan kişiler vefat ettikleri sırada en az üç yüz altmış gün prim ödemesi şartı ile gelir. Yaşlılık ve ölüm sigortası primlerinin bildirimleri yapılan sigortalı kişiler için vefat etme durumlarında hak sahipleri için ödemeler yapılır. Bir yandan da vefatı gerçekleşen kişilerin ölümleri sırasında sigortalarının olma zorunluluğu bulunmadan daha önce yaptırmış olması yeterli olacak. Cenaze yardım ödemeleri ilk olarak vefat eden kişilerin eş ve çocukları için ödenirken eşleri ya da çocukları olmayan kişilerin anne, baba ya da kardeşlerine verilir. beş yıl geriye dönük olarak ödemeler verilecektir. Bunun için S G K kapsamında geri dönük olarak başvurular yapılabilir.